Bak yine Nisan geldi gülüm. Yağmurlarında seninle ıslanmak var. Islanmış ellerini sımsıkı tutmak var. Var da sen yoksun yar. Sen yoksun yar. Bak yine deli yüreğime düşüyorsun gülüm. Yağmur damlalarıyla hüzün düşüyor yüreğime. Yokluğunu nasıl anlatırım Nisan yağmurlarına? Her damlaya sığdırırım yokluğunu. Her damlayı toplarım, toplarım gönül haznemde. Çağlayan olurum akan derelere. Sürüklenip giderim ardından. Toplarım hüzünlerimi, götürürüm büyük denizlere. Giderim de sen yoksun yar. Bak yine Nisan geliyor gülüm. İlk açan çiçekleri seninle toplamak var. Topladığım çiçekleri saçlarına taç yapmak var. Var da sen yoksun yar. Biliyor musun? Artık korkuyorum çiçekleri koparmaya. Her kopardığım çiçekte dert topluyorum sanki. Aslında sen topluyorum bağrıma. Dağ gibi aşkım merhem olmuyor ağrıma. Yürüdükçe peşinden geliyor sanki acılar. Her adım atışta tekrar sarıyor sancılar. Bak yine Nisan geliyor gülüm. Yarı kış, yarı bahar. Seninle kıştan çıkıp bahara kavuşmak var. Üşümüş bedenimi kollarında ısıtmak var. Var da sen yoksun yar. Sen varken ben kışları bile üşümezdim. Saçlarını sarardım boynuma. Gözlerin alev olurdu canıma. Ben artık baharlarda bile üşüyorum. Ben artık sensiz donuyorum gülüm. Ben sensiz ölüyorum da Sen yine yoksun gülüm. Sen yine yoksun yar. Her şey var. Sen yoksun yar. Sen yoksun yar.